Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta cömertliğin Cenab-ı Hakk'ın kullarına büyük bir ihsanı olduğunu bilenler. Ya nasıl oldu şimdi bu iş Serdar Bey? Olur. Çünkü cömert bir başkasına ihsan edene derler. Sen diyorsun ki cömertlik Allah'ın kullarına ihsanıdır. Bu ne demek? İhsanıdır. Çünkü Allah cömertlerden olmayı her kula nasip etmez. Hazreti Ali Efendimiz demiş ki şaşarım o cimrilerin haline. Dünyada fakirler gibi yaşarlar, ahirette zenginler gibi hesap verirler. Allah muhafaza etsin. Cömertlik parası çok olan adamın işi değildir. Gönlü tok olan adamın işidir. Ölçüyü çok net koymuşlar. Azken veremeyen çokken hiç veremez. O azken ne verdin ki çok olunca ne vereceksin? Allah Resulü diyor ki malının artmasını isteyen anne ve babasına ihsanda bulunsun. Ben böyle birkaç arkadaşa söyledim. Dedi ki ama abi babamın ihtiyacı yok, annemin ihtiyacı yok falan. Lan insafsız. Anne babanın ihtiyacı yok senin vereceğin paraya. Ama senin anne ve babana vereceğin akçeye ihtiyacın var. Senin işin görülsün. Vaktiyle Trabzon'da bir adam yaşamış. Çok böyle tam var yemez. Var yemez de güzel bir tabir. Var ve yemiyor. Niye? Bir başkası yiyecek. Sonunda unutturmayın, bununla alakalı da bir şey anlatayım. Hikaye biterken. Şimdi kendi de yemiyor, başkasına da yedirmiyor. Trabzonlu bir tüccar, cimri. Bir gece bir rüya görmüş. Rüyasında demişler ki, ya senin malını İskenderiye'de bir Hacı Mehmet var, kalaycı. Hacı Mehmet yiyecek. Sabah kalkmış. Allah'ım nasıl canından can gidiyor. Gider. Cimrinin birine demişler ki kardeş biraz borç ver. Ya kardeş can mı bu verek demiş ya. Hani <laughs> can verdi de para istiyor. Neyse böyle rüyadır demiş, geçti. Yatmış. Ertesi gece aynı rüya. Abi senin malın var ya. İskenderiye'de bir Hacı Mehmet vardır o yiyecek. Ulan iki oldu. Var bunda bir iş var falan. Üçüncü gün aynı rüya. Allah da uğraştı mı uğraşır adamla. Üçüncü gün aynı rüya. Uyanmış. Ya demiş buraya da bir şey var. Ben yemiyorum, benim malımı İskenderiye'de Hacı Mehmet yiyecek öyle mi? Benim yemediğimi o yiyecek öyle mi? Yedirmiyorum ona da demiş. Büyük bir taş bulmuş. Taşın içini oydurmuş. Ne var ne yok içine doldurmuş. Üstüne horasan çektirmiş, kapattırmış. Taşı götürmüş denize atmış. Ha, hadi yesin bakayım. Nasıl yiyorsa yesin bakayım. Aradan geçmiş bir iki sene. Bizimkinin yolu İskenderiye'ye düşmüş.
İskenderiye'ye varınca ulan demiş bir rüya Hacı Mehmet, bir bulayım bu Hacı Mehmet nasıl bir adammış demiş. Ya. Ne yapmış ki, nasıl bir güzelliği var ki benim yemediğim malı o yiyecek. Bir de nasıl yiyecekmiş bakayım. Bir göreyim demiş şu Hacı Mehmet'i ben bir. Aramış Hacı Mehmet diye bir kalaycı. Var demişler. Şimdi var deyince de şaşırmış. Ulan rüya hani olur da nasıl var? O falan çarşıda şu camiden sağa dön abi Faruk Eczacı. <laughs> Geç oradan solda kalaycı Mehmet. Varmış bulmuş Hacı Mehmet Ağa'yı. Dükkan kapalı, kepenk çekik, açılmak üzere dükkan. Ula bir bakmış dükkanın kepenginin üstünde bunun Trabzon'dan denize attığı taş öyle duruyor. Bütün halde. Az sonra Hacı Mehmet gelmiş. Selamun aleyküm. Aleyküm selam demiş. Bu taş demiş ne, neyin nesi? Ya İskenderiye'de demiş bizim denizciler giderken bunu attılar. Gemi ağırlık yapsın diye taş koyarlar. Giderken de ifrazat manasına atarlar. Gemici attılar. Baktım taşın şekli hoşuma gitti demiş. Aldım getirdim ben de dükkanın önüne koydum. Baksana ne kadar güzel bir taş falan. Adam bunu duyunca demiş ya hiçbir şey tevekkeli değil. Her şeyde bir hikmet var. Kır demiş o taşı. Ya çok güzel bir taş niye kıralım birader filan. Sen kır demiş o taşı. Niye? Kır. Adam kırmış kıyamaya kıyamaya içinden şır altınlar boşalıvermiş. Demiş sen bunu nereden biliyordun birader bunun içinde böyle bir altın. Adam başından geçen hadiseyi anlatmış. Demiş ki bak böyle bir rüya gördüm böyle sen yiyemeyesin diye ben bunları taşın içine gömdüm de denize attım. O döndü dolaştı seni buldu deyince Kalaycı Mehmet Ağa hem sevinmiş vaziyete hem de Cenab-ı Hakk'ın nasibine, takdirine şaşa kalmış. Bu işler böyle. Nasip, nasipten öteye yol gitmez. Var yemezlerden olmanın alemi yoktur. Gerçi var yemezi de kolay kolay bu işten vazgeçiremezsin. Vaktiyle derler bir yerde. Aa, ikinci biri bir günü anlatıyoruz. Bak, o olsun hadi bu hafta böyle. Vaktiyle derler bir yerde bir kör dilenci vardı. Dilenirmiş, toplarmış Allah rızası için, Allah rızası için. O amalığından dolayı, fakirlik izhar eden ahvalinden dolayı insanlar ona verirlermiş. Fakat yiyemezmiş. O da yiyemeyenlerden. Toplarmış bu bütün aldığı parayı, götürür. Şimdiki gibi banka yok. Götürürmüş mezarlıkta bir mezarın taşını kenara çekermiş. Orada bir çömlek, çömleğin içine atarmış. Mezarın taşını tekrar kapatır. Ahaliden birisinin bu durum dikkatini çekmiş. Bir gün bu gene Allah rızası için, Allah rızası için dilenmiş, toplamış, almış, götürmüş. Mezarlıkta bakmış. Ha, oraya gün tamam. Dur demiş ben şuna bir oyun edeyim.
Bu ertesi gün olup da dilenmeye çıkarken adam oraya bitmiş, mezarlığı açmış, çömleği almış, vın akşam olmuş. Bizimki toplayacağını toplamış gelmiş, taşı çekmiş. Ulan çömlek yok. Başlamış ağlamaya, bağırmaya, çağırmaya, küfürler etmeye, ortalığı birbirine katmış falan filan. Ahali toplanmış, ne oldu, durum böyle böyle falan. Ama giden gitti. Ertesi gün bu gene dilenmeye çıkmış. Allah rızası için falan paraları alan adam yanına yaklaşmış. Ona da tabii Allah rızası için bir şey ver deyince avucuna biraz para koymuş. Aç mısın demiş. Adamın niyeti güzel. Paralar alan adam hırsızlık etmiyor aslında. Niyeti şu. Diyor ki bu kadar uğraşıyor, ediyor, topluyor. Yiyemeden ölecek. Hiç değilse kendi parasıyla buna ikram edeyim. Adamın derdi o. Baba aç mısın demiş. Ya açım demiş. Fukaranın açlığı sorulur mu demiş. Açım tabii demiş. Gel demiş sana bir yemek ikram edeyim. Sevinmiş. Gitmişler lokantaya. Yemekleri söylemişler. Dilenci böyle yemekten bir lokma almış. Adama dönmüş. Ver benim paralarımı demiş. <laughs> Adam şaşırmış. Paralarımı sen aldın, ver paralarımı. Ya bir dur demiş. Bir dakika dur. Ben böyle bir hırsızlık etmek için filan almadım. Bak niyetim buydu, böyleydi falan. Ya sen nasıl anladın demiş paraları benim aldığımı. Ulan demiş dilenci. Ben bu paraları yiyebilsem kendim yerdim demiş. Lokmayı alınca gırtlağımdan geçmedi. Oradan anladım benim param olduğunu demiş. Yiyememiş. İşte bazısı hakikaten böyledir. Ya yesen yesen ne olacak? Yiyemesen yiyemesen ne olacak? Bir gün kalacak. Bazen okuyorum böyle haberlerde falan da çok canım sıkılıyor. Kardeşle kardeş kavga ediyor. Mevzu ne? Babalarından miras kalmış. Amcayla yeğen kavga ediyor. Karıyla koca kavga ediyor. Ne? Ulan dünya malı için, para için. Allah Allah. Olacak iş mi ya? Yani kardeşlerden birisine şunu demek zor geliyor. Kardeşim bu babamızdan bize kaldı. Benim hakkımdır ama çoğunu sen al, ben azına razıyım. Yahut da ya kardeşim bak tamam bu miras bize hak olarak ana babamızdan kaldı ama küçük kardeşimizin ihtiyacı var, bizim ihtiyacımız yok. Gel biz hakkımızdan feragat edelim de küçük kardeşimiz alıversin. Bu denmiyor. Tarla tabanda bir avuç toprak için, bir şey için insanlar birbirlerini kurşunluyorlar filan. Allah muhafaza. Bak bunun için derler. Eskilerin duasıdır. Allah malın da hayırlısını versin. İşte çok ver ya Rabbi, çok ver ya Rabbi, çok değil. Hayırlısını ver ya Rabbi. Hayırlıysa ver ya Rabbi. Hayırlısıyla ver ya Rabbi. Çünkü Allah korusun bugün mal var, yarın canından kanından esirgediğin, böyle ayağına Diken batsa gözyaşı döktüğün, ateşlendi diye başında sabaha kadar oturduğun bebelerin birbirleriyle kavga edecekler. Allah korusun mahkemelik olacaklar. Belki birbirlerini öldürecekler. Cinayet işleyecekler. Yani. Allah onun da hayırlısını versin. Derler ki Beni İsrail... Hayda, 3 oldu. Beni İsrail peygamberlerinden birisi bir yerden geçerken bakmış ki iki çocuk kavga ediyor. Genç. Yaklaşmış, niye kavga ediyorsunuz demiş. Babamız göçtü demişler. Ondan bize bir ahır kaldı. Onu bölüşemiyoruz, onu taksim edeceğiz aramızda da mirası, onun kavgası falan. O mübarek zat, o peygamber demiş ki ya yapmayın bak böyle, siz kardeşsiniz. Aranızda anlaşın güzelce. Yani birbirinizin hakkını yemeyin. Hakkınızı da yedirmeyin birbirinize ama kavgayla, nizayla değil, bunu güzellikle çözün falan. Böyle nasihat ederken oradan ahırdan kerpiç bir tuğla tık düşmüş yanlarına. Bakmışlar böyle bir o tuğla o an düşünce tuğla dile gelmiş. Peygamber demiş ki bir kulak verin bakayım. Tuğla ne diyor bir duyun bakayım. Çünkü Allah-u Teala ayetlerinden bir ayet göstermeyi murad ediyor o gençlere. Peygamberin şahitliğinde. Bir kulak verin bakayım demiş. Ne diyor tuğla? Tuğla dile gelmiş, konuşmaya başlamış. Ben demiş varlıklı bir tüccardım. Kölelerim vardı, cariyelerim vardı. Malım, mülküm, tarlam, tabanım, evim, bağım, bostanım. Çok zengindim. Gün geldi. Emri hak vaki oldu, öldüm. Beni götürdüler köyün mezarlığına defnettiler. Malım, mülküm har vuruldu, harman savruldu, dağıldı. Aradan geçen zamanda kemiğim, bedenim, cesedim toprağa karıştı. Toprak oldu. Aldılar, benden bir çömlek yaptı bir çömlekçi ustası. Senelerce bir kap oldum, benden su içtiler. Sonra düştüm, kırıldım. Yıllar içerisinde tekrar toprağa karıştım. Aldılar, beni bir lazımlık yaptılar. Senelerce insanlar içime pisliğini boşalttı. Sonra bir hal oldu. Bulunduğum ev yıkıldı, şu oldu. Tekrar toprağa karıştım. Toprak oldum tekrar. Birisi aldı. Beni bir kerpiç tuğla yaptı. O tuğlayı getirdiler, bu ahıra koydular. Şimdi bak buradan da düştüm. Bundan sonra kim bilir başıma ne gelecek? Bundan sonra kim bilir ne olacak? Tuğla öyle konuşunca Peygamber demiş ki bak, siz bunun için kavga ediyorsunuz. Bir gün böyle olacağız yani. Her birimizin olacağı şey bu. Ha böyle olmamak için ne lazım? Cömert olmak lazım. Halim olmak, selim olmak, salih olmak, kul olmak, aşık olmak lazım.
Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Tenin çürümeyecek, bir aşık olacaksın. Ki zaten aşıklar yaşarken cömerttir, sadıktır, güzeldir, iyiye ve doğruya gönül vermiştir, salih amel sahibidir filan. Yok olmak istemiyorsan böyle. Yok olacak şey için de kavga olmaz öyle. Eyvallah.